Castle Media.
Bir insan nasıl ölür ya da öler? Bir insan nasıl öldürülebilir? Bunu anlatmak için tabii ki bir gerçekçi bir anlatımdan başka bir çaremiz yok. Çünkü gerçeğin sesi bu. Yani birisi konuşana kadar gerçek genelde sessiz bir şey ve bir insan da bir sürü şekilde ölebilir. Yani bunu kesinlikle sadece canının çıkması olarak algılamayalım baştan. Bir insanın ölmesi demek çünkü mesela birisi ona kafayı taktığı için de ölebilir o insan. Ama birisi onu tamamen görmezden geldiği için de ölmüş olabilir. Bir nevi evet ölmüş oluyor aslında. Fiziksel olarak ölmese de, ki fiziksel olarak ölse de haberin olmayabiliyor. Dolayısıyla bir insan illa bir sebeple, yani ona birisi kafayı taktı ve öldürdü gibi değil, kafayı takmadı ve öldü gibi de olabiliyor. Öte yandan bunları bu şekilde söylemenin de şöyle bir rahatlığı var açıkçası. Yani birazcık ne yapmam gerektiğini bulduğum gibi hissediyorum. Çünkü sadece dinleyici bir kulaktan ibaret ve diğer kısmı gelişmemiş bir varlık gibi düşünelim. Yani dinleyici ilk önce anne karnında zigottan kulağa evrilmiş, sonra da geri kalanı büyümemiş bir şey. Öyle düşünmek en doğrusu. O zaman çünkü tamamen filtresiz bir şey söylemek mümkün olabilir. Yani bu gerçekten bunun sızıyor olması günümüzün salaklığından ibaret diye düşünelim. O yüzden de bu şekilde anlatılacak. Benim birini öldürme kabiliyetim var mı? Henüz öyle bir şey fırsatla bunu test edebilmiş değiliz. O yüzden de genel canlılara karşı da tutumum belli. Ama açıkçası gerekirse yapabilecek dirayette de olduğumu düşünmek istiyorum. Hatta yani şöyle iddialı bir şey bile söylemek mümkün. Çünkü bu sadece bir kulağa konuşuyorsam, yani gerisi olmayan, o zaman popüler olmayan fikirlerimi de dile getirebilirim diye düşündüm. O yüzden bence insanın hayatta öldürmek istediği birileri neredeyse olmalı. O nasıl bir hayat yoksa, oraya hiç gelinmediyse. Bu böyle fantazi olarak da olabilir. Geçmişe gidip Hitler'i öldürmek gibi de olabilir. Hadi herkesi kurtarayım. Bizzat tanıdığınız insanları da olabilir bir fantazi olarak. Yani yerine hiç getirmeyeceğinizi bildiğiniz bir şey olarak. Sadece kutusundan çıkarıp bakıp kendi kendinize kikirdeyip tekrar kutusuna koyup yerine koyduğunuz bir şey olarak. Yani sizi bir nevi hizada tutan bir şey olarak ben olmalı gerektiğini düşünüyorum. Benim de var ve gerekirse de yapabilecek dirayette olmak isterim. Ama daha çok kabiliyetim olan şey konuşabilmek olduğu için aslında benim için birilerini bir nevi öldürmek konuşarak olmalı diye düşündüm. Yani kelimeleri kullanarak. Çünkü o ifade kuvvetine sahip olmanın bir hani dark side'ı diyelim, karanlık tarafı da gerekirse aynı ifade gücüyle daha karanlık olan şeyleri de ifade etmek.
Bu zaten anlatıcının kendisini nereden anlattığını ya da nereden anlatmayı tercih ettiğini, hangi tepenin üzerinden o manzaraya baktığını, hangi tepeyi seçtiğini çok belirleyen bir şey. Çünkü gerçek anlatıldığı gibi ama bir sürü şekilde, sonsuz şekilde anlatılabiliyor. Dolayısıyla siz onu karanlık bir şey olarak anlatayım ben, sabaha kadar anlatırım ve gerçek olur. Soğuk gerçek diyebiliriz buna ve kabul etmek zorunda kalırız. Evet, bu bunun böyle bir yönü. Bu genelde lüks dertler kısmına giriyor. Çünkü çoğu insanın bu gerçek öyle mi böyle mi ya da bununla karanlık bir fikre varma lüksü yok. Zaten gerçek onlar için karanlık ve bu karanlık arttıkça, ki arttığını düşündüğüm bir şey ve siyah bir karanlık da değil o manada. Hani sanki yavaş yavaş gözünü gittikçe daha çok alan bir ışıkla gözünün kamaşması gibi bir şey. Ki bence çok hani şairane bir şey değil, gerçekten oğlum ayıkın artık başlığı altında değerlendirilebilecek bir şey. Çünkü bizim gerçeği ya da karanlıkla aydınlığı ayırt edemediğimiz noktada zaten konu kapanmış olduğu için. O yüzden de karanlık, bir sonraki karanlık çağ geliyorsa eğer, orta çağ gibi olan şey, o zaman ki bununla ilgili de var yani bir takım iddiaları olan insanlar, her konuda iddia olduğu için o iddialar sanki yani bir şey var da onu devirmemeye çalışıyormuşuz gibi, her yönden itmemiz gerekiyormuş gibi ya da hiç kimse üstüne devrilsin istemiyor gibi. Kocaman böyle sonsuz bir düz alanda yukarı doğru böyle bir çok ağır olduğu bilinen o Uzay Yolu 2001'deki monolit gibi ama dev yani. Milyonlarca insan anca dengede tutuyormuş gibi bir şey haline gelmesi saçma oldu. İnceldiği yerden kopsun benim hissim her zaman. Ve bunu böyle bir cesaretle değil de ya ne olacaksa olsun gibi bir boş vermişlik de değil bu. Cesaretini boş vermişlikten alma ve bir sonraki macerayı da göğüsleyebileceğine inanmadan kaynaklanan bir şey olabilir. O yüzden de böyle bir bu anlatıcıyla ilgili şeyi de şuradan düşünüyordum. İyi bir anlatıcı nedir? Bir insan ne zaman ölür? Mesela Jokic, bir tane videosunu izledim. Bir pump fake yapmış basket bilmeyenler için. Pump fake böyle hakikaten atıyormuş gibi o postüre geçip o hareketi yapmak, pompalamak gibi düşünün. Pompalayarak yanıltmak gibi. Atıştan önceki o son hareketi. Jokic onu öyle bir yaptı ki 3 sayılık çizgisinden. Onu savunan adam bloğu kaldırıp nasıl olsa attı diye topu izlemek üzere basket potasına döndü. Ve bu bayağı böyle bir ağır çekim değil. Gerçek hayatta gerçekten dondu adam. Zaten videoda da nasıl dondurdu diye yazıyor pump fake ile. Ve yani bizimki de yanından bayağı yürüyerek geçip onun biraz önce görmeyi ümit ederek geriye döndüğü atışın gerçeğini yapıyor. O adam orada mesela bir süre içinde ölmüş oldu. Jokic de pump fake'le onu ve akabinde de çok coşkulu kutlamayarak tam bir soğukkanlı katil Tadında yani. Tam öyle bir ruh halinde. Arkadaşlarına böyle ufak bir tebessüm. Ve böyle bu da bir şey. Çünkü insanın dış görünüşünün korkutucu diye adlandırılan aralığa yani girmemesi. Mesela işte Amerika'da çok esmer olmak ya da zenci olmakla alakalı sıkıntılar olabiliyor. Yani başka ırktan olmak, renkle alakalandırıldığı zaman, o renk popüler değilse, işte yüz hatlarınız, yara izi, kılık kıyafet, bunlar sizi otomatikman o kötü, herhangi bir dandik klişe filmde klişe kötü adamların olduğu gibi gözükebilirsiniz ve öyle olmayabilirsiniz. Ya da hakikaten böyle baby face olabilirsiniz ve hiç alakanız olmayabilir. İçiniz baby face olmayabilir. Bu sadece görsel yansımayla, yani bir insandan bize gelen görüntü bilgisiyle sınanabilecek bir şey değildir. Görüntüye dönüşen her şey de herhalde. Yani senin göstermeye çalıştığın diyelim. Senin yansıtmaya çalıştığın. Bu anlatımla alakalı kısmında da bunun çok kötü bir bağlama olduğunun farkındayım ama işte bir insan nasıl ölür de değişmek, değişmemek, adaptasyon, hep bu böyle sanki bir kabiliyet olarak anlatılan bir şey ya. Ve yani hayatın o soğuk gerçeklerinden biri olabilecek şeylerin başında da insanlar genelde en başındaki atılan zara benziyorlar yani. Ne kadar bizim artık günümüzde başarı denilen şeyin cetvelleriyle ölçülen bir hani ne bileyim üretimleri olsa da, hem kendi karakterleri, kariyerleriyle ilgili anlatılanı olsa da, yani işte atıyorum çok kötü bir hayattan geldi ve çalıştı, inandı, başardı. O insanlar böyle evet kendi başlarına bunu yapıyorlar ama o hikaye aslında bir sürü insana uyarlanabilecek bir hikaye değil. Yine Hollywoodvari klişe bir hikaye ve yine soğuk gerçekte yani %99 bir sürü insan için çalışmayan bir sistem. Yani şansına çalışmayabilir. O çok çalışan, atıyorum sporcu öyle bir sakatlanır ki kariyeri yan verir. Yorumcuya bağlar, işte dükkanı olur, spor ayakkabı sattığı gibi olabilir yani. Biz bunları böyle ölçmeye devam ettikçe kendi her hayatında aslında insanın kahramanlık hikayesi olduğu için, her insan kendi hayatının kahramanı olduğundan otomatikman, onun bakış açısından anlatıldığı için kendi beyninde, onun yaptığı şey de ne olursa olsun aslında sıkıcı da olabilir, bilmem de olabilir, başarı da olmalı. Öyle anlatılmalı ve bu klişe durumun beni rahatsız etmesinin sebebi de yüksek ihtimalle o zombileşme diyebileceğim şey. Çünkü evet, insanlar değişiyorlar. İnsanları insan olan o, yani o organik bir bileşik düşünün, böyle bir laboratuvarda bir şeyin içinde. Yani diş diyorlar da onun Türkçesine, işte bir şeyin içinde. Ve böyle onu bir takım etkilere maruz bıraktığınızı düşünün. İşte çok ışık verdiğinizi, çok su verdiğinizi, bilmem ne yaptığınızı. Aynı bunun gibi insan da hayatı boyunca işte ne bileyim o adamı paraya maruz bırakın o insanı. O insanı yokluğa maruz bırakın. O insanı işte aşırı mutlu edin. O insanı işte zevkten dört köşe edin. O insanı sadece içinden çıkılmaz korkunç bir hani mağara gibi yaşadığı bir hayatmış. Öyleymiş. Öyle bir 4 seneye maruz bırakın. Atıyorum 5 seneye maruz bırakın. Doğar doğmaz bilmem ne yani. Bu insanı değiştirebilecek, oradan çıkacak sonucu farklılaştırabilecek bir şey tabii ki. Ve bu yakından tanıdığınız insanlar için yakından tanımayı da bizzat dokunabilmekten yani dokunmuş kadar olduğunuz, uzaktan size çok sert imajı gönderilen işte ünlüler olabilir, politikacılar olabilir, maruz kaldığınız insanlar olarak düşünün. Ve yani şahitlik ettiğiniz zaman kadar şu hayata, onların hayatlarına o cetveli koyun yani mesela neler değişmiş, siz hangileriyle devam etmişsiniz, siz değişebilmiş misiniz falan. Ben tabii ki kendi gibi olan insanları seviyorum. Öbür kısım bana zombilik gibi geliyor. Oğlum niye böyle yapıyor bu insanlar gibi hissettiriyor hep. O yüzden de böyle böyle konuşmayı tercih ediyorum. Çünkü bu nasıl bir hani cep telefonuyla çekilen video artık bir anasından mı çekilen Hollywood filminden daha gerçekçi ya. Çünkü bir şey gerçekse öyle gözüküyor diye düşünüyoruz. O yüzden de bunun böyle anlatılması gerekiyor. Öbür türlü içine azıcık eyyam karıştığında insan düşündüğünü, hissettiğini söylemekten vazgeçtiği ilk an mesela bir anlatıcı için öldüğü andır yani. O adamı nasıl öldürebilirsiniz? Evet, o adamın konuşmasına, o insanın, herkesi sevindireyim. O insanın konuşmasına işte müsaade ederek yani. Onu göğüsleyebilecek tinette olarak saçmalasa da ya da hani bu kadar yani bunu söylüyorsa bunun altında bir sebep de vardır diye düşünerek atıyorum. Bu konuşmanın doğasıyla alakalı bir şey. Benimle alakalı bir şey anlatmıyorum yani, onu altını çizmek isterim. Bu her kendini ifade etmeyi tercih eden canlı için söz konusu olan bir şey. Yani köpek bana niye havladı diye de düşünmek mümkün. Ve bunları bana düşündürten de Fatih Altaylı oldu, inanır mısınız? Bu kadarını düşündürtmeyi başarmadı da şöyle oldu aslında. Fatih ilk YouTube'a geçtiğinde, ben Fatih diyorum tanıdığımdan değil, böylesi daha pratik, ne diyeceğim yani? Sayın Altaylı mı diyeceğim?
Fatih de ilk YouTube'u keşfettiğinde, ki bayağı geç keşfetti, biz bu Fatih'in binmeyi başardığı bir tren gibi düşündük. Yani tam gaz giden bir trendi. Fatih bir şekilde koşarak o trende kendine yer buldu. Artık o da en azından daha bağımsız bir medyaya ulaştı. Artık Fatih şaklatacak çünkü yıllardır Fatih'i tutan zincirlerden bilmemden hepsinden kurtuldu diye ben naif, romantik, salak bir bakış açısından ilk başta böyleymiş gibi düşündüm. Zaten izliyordum, dinliyordum da. Sonra tabii ki şunu hatırladım. O bana hatırlattı. Aslında Fatih bir yandan da Fatih, yani o kadar zaten Fatih. Yani o kabul ettiği şartlar zaten Fatih'i bilmem kaç senedir yönettiği için, yani bu bitki olsaydı öyle düşünün. Hani onu bir şekile sokup biz büyütmüş olsaydık, ondan sonra o şekilden onu kurtarsaydık, anlatabiliyor muyum? Etrafına bir böyle tel koymak gibi düşünün ya da işte bağlayın, dallar böyle uzayacak şekilde. Onu kaldırdığımızda Fatih hemen hop eski dalları çözemezdi yani. O yüzden de zaten aslında onun boy ölçüsü tam net belli olmuş oldu internet cetvelini koyunca. Bunu ben başka, yani böyle değiştirici, dönüştürücü kabiliyeti olan işler var. Bu işler sizi maruz bıraktığı şeylere sizin okey olduğunuz işler. Yani atıyorum en basitiniz fiziksel olan kısmını düşünelim. Bir sporcusunuz. Ona göre bir yaptığınız spora göre gelişen bir vücudunuz oluyor. Ona göre geliştirmeye çalıştığınız ve diyetiniz. Dolayısıyla sizin şeklinizi, işte belki oradaki disiplinden aldığınız bir takım, yani sizinle alakalı öz şeyleri de oluşturabilecek bir yapı veriyor. Siz bunu bıraktığınızda evet, kilo alıp bir anda hımbıl olabilirsiniz yani ondan bahsetmiyorum aslında. Ki bu arada bunu yapmak da mümkündü. Aslında Fatih adına da mümkündü. Onu gerçekten keşfetmek. Belki de yapar ama şu anda sadece bir de onu dinliyoruz gibi bir şey oldu. Yani bir haber, bir dosya, bir şey çözdüğü bir şey. Çünkü kimse yüksek ihtimalle o toplara girmek istemiyor. Hep o toplara girebilecek adamları kullanıyorlar. Yani kullanıyorlar derken şunu kastediyorum. O top yuvarlanıyor, herkes üstten atlıyor. İşte gidip en muhalif ve böyle inşallah vurmazlar dediğimiz adamlara gidiyor ya. İsmini hatırlayamadım şimdi. 3-4 tane var işte o. Onlardan. Ve böyle evet, çok geniş aldım galiba ama. Evet, yani sonuçta bir şey yapmıyor. O ortaya çıkmış oldu. Çünkü çok uzun süre o işi yapıyordu. Ne bileyim, bu reklamcılıkta olabiliyor, futbolda olabiliyor atıyorum sen futbolcuysan gibi. Yani işte mağarada çalışmak da, mağara derken madenleri kastediyorum. Öyle bir şey de olabilir. Yani insanı dönüştüren işler var ve dönüştürmesine izin verdiğimiz ya da yaşadığımız sistemin artık bundan başka türlüsünü kabul etmediği. Yani tenisçiysen bir tane Grand Slam almak aşırı zor bir şey atıyorum.
Ya da Formula 1'de şoför olmak ve işte oradan pilot olmak ve bir tane yarış kazanmak bile çok zor bir şey. Ama öyle dev ve sadece o devlikleriyle anlatılan şeyler var ki hepimizi cüceleştiren, o yüzden bizi de yokmuş gibi varsayan ve hepimizi de bir manada öldüren diye bağlayabilirim. Evet. Şarj bitmesi mesela. O da bir ölüm gibi bir şey ya. Şarjın bittiği zaman tamamen bitiyorsun. Yani böyle bir tekrar Matrix'ten dışarı çıkman gerekiyor gibi oluyor. Mal mal bakıyorsun yani. O Matrix'teki kadar çünkü o bir fişi çekiyorlar, arkandan da uyanıyorsun, bambaşka bir dünyadasın gibi olmuyor. Neredeyse herkes kendi Matrix'ini kendi yaşatıyor gibi bir şey oluyor. Mesela bu eskiden anlattığım bir şey vardı. Herkes neydi? Herkes cehennem. Herkes kendi cehennemi. Herkes cehennemine kendi ateşini götürür. Böyle bir şey. Anasını ağlattım sözün ama ya adam öldüyse dirilmiştir söyleyen. İlk Yunus Emre söyledi diye bir muhabbet vardı. İlk öğrendiğimde öyleydi. Sonra öğrendim ki bu böyle yani 4000 senedir falan söylenen bir laf gibiymiş. Böyle ilk köken şeye kadar gidiyor bilmem ne. Bunu bakıp anlatmak tabii ki çok daha doğru. Ama böyle eski zamanlara gidiyor. Böyle hep padişahların sevdiği deli bir adam olur ya. Hep öyle bir muhabbet vardır yani. Padişahın kankası gibidir ya da onlar karşılaştıklarında bir şekilde selamlaştıkları için o adamın bir nevi koruması vardır yani. Padişah tarafından ya da hükümdar kimse, nasıl bir hükümdarlıksa. Öyle bir deli üstü başı is içinde padişah bunu görüyor. Bu ne hal diyor. O da diyor ki cehennemden geliyorum diyor. Ondan sonra işte ateşi yaktım falan gibi. Adam da diyor ki sen hayır cehennem yanmıyor mu zaten cayır cayır gibi. O da diyor ki cehennem herkes kendi ateşini götürüyormuş. Sonra bizimki de herkes bunu duyup havalı cool bir laf olduğu için o zaman da Twitter bilmem ne olmadığı için bunlar hakikaten anlatılarak devam ettiği için yani Twitter kapansa da devam edebildiğinden Yunus'a kadar gelmiş o top. O yüzden de bunu söylemek. Yani şunlardan bahsetmek de aslında biraz da. Mesela bu değişmekle alakalı ya da hiç değişmemekle alakalı birinin diğerine yeğ tutulması ile alakalı. Belki de çünkü yani bu çok hızlı dönülen bir zamandır ve öyle bir ya da dönüşülen bir zamandır diyeyim. O yüzden de belki buna alışmak, alışmamak gibidir ama şu his komik yani. Biz Fatih binene kadar internet treni daha hızlı akıyordu gibi hissediyorum ben. Sonra aslında şey gibi oldu yani aslında trene yetişmemiş Fatih, tren Fatih'e yetişmiş gibi oldu. Yani herkes bindikçe yavaşlayan bir şey gibi oldu ve bir özgürlük ya da bir bilmem ne içermedi. Kendi içinde hareket etmeyen bir şeye dönüştü gibi ve çok sert kuralları olan. Bana mesela ne bileyim gerçekten aktif olarak nefret ettiğim bir şey.
Hatta geçenlerde Mark Zuckerberg Amerikan işte Senato önüne çıktı. Senato sorular sordu. Amerika'nın da bu huyuna hastayım yani. Senato, ben bunu ilk duyduğumda çünkü Senato'ya önüne çıktı. O yani yarrağı yedi gibi düşünüyordum adam herhalde. Öyle bir şey değilmiş. Onlar bir nevi soru yargılıyorlar gibi ama hiçbir hükmü yok yani. Sadece onlar çekiliyor, vay efendim onu dedi bunu dedi gibi şeyler oluyor. Onun sonuçları domino etkisiyle oluşabilecek şeylerden bir sıkıntı çıkabiliyor. Atıyorum yakın zamanda Harvard'ın siyahi kadın bir rektörü vardı. O senatodaki konuşmadan sonra, konuşma özgürlüğüyle alakalı bu arada ve onun baskılanmasıyla alakalı, Harvard'da baskılanmasıyla alakalı. Ve böyle İsrail-Filistin üzerinden de çıkan, ölümün bizzat kendisinden çıkan da bir konuydu. O yüzden yani hani ifade özgürlüğünün yok olmasıyla ölümü karşılaştırdığımız noktada. Çünkü hani bu nasıl karşılaştırılabilir diye düşünmek mümkün. Ama şöyle bir mevzu var, ölünce ölmüş oluyorsun. O yüzden hani o noktada onun hakkını artık savunamıyoruz yani. Geri kalan ölmesin diye savunduğumuz bir hak oluyor. O yüzden de ifade özgürlüğü varsa ve kullanılamıyorsa o yani yaşarken ölmek diyebileceğimiz kategoriye giriyor ki bir insanı öldürmenin en yani temiz yollarından biri yaşarken öldürmek. Bu nasıl yapılabiliyor? İşte bu yani daha eski anlayış insanı öldürmek üzerineydi. Yani bu kılıç mılıç varken ki şey, yani belki evet zıt diye ölmüyordun. Yine bir can sıkıcı bir şekilde oluyordu o iş. Kılıç akabinde demek istiyorum. Kılıca maruz kaldıktan sonra. Kılıçla sert bir first date geçirdikten sonra zor olabilirdi. Ama yine de yani böyle old school bir ölüm zorluğu gibi düşünelim. Çünkü en azından öldürmeye yönelik. Şimdiki yaşarken öldürmeye yönelik, yaşatırken öldürmeye yönelik olan çok sikko yani. Bu olacak gibi değil. Çünkü bu böyle eskisi zehirlemekse bu zehirle beslemek gibi. Yani bu zehirleyip öldürmeyelim biz bunu. Yani zehire alıştıralım ki yani o bütün ölemeyeceği zaman boyunca bize çalışsın gibi. Bu yani o yüzden ifadede kendini gösteren bir şey. Yapacak bir şey yok bununla alakalı. İfadesinde bir insanın samimiyet, yani lan oğlum ne yaptın gibi konuşmaktan bahsetmiyorum kesinlikle ama yani eyyamsız konuşabilmesi ya da bildiklerinin yüzde kaçını söyleyebiliyor. Bu da güzel bir oran bence.